Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES iki bin yirmi dört mobil videosuyla karşınızdayım. Bugün serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü taktiğimiz ise dört iki üç bir taktiğini uygulayacağım arkadaşlar. Çok kısaca bir yedekleri şu şekilde bir göstereyim. Yedekler böyle. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Bir rakip buldu. Hadi bakalım acaba nasıl bir rakip? Sabah sabah gerçekten iyi bir rakip gelir. Hmm, tamam abi. Hadi abi formunuz yüksek gelsin. Uf, Ronaldo'nun formu yüksek gelmiş. Rashford'un formu yüksek gelmiş. Rashford'u alalım abi. Rashford iyi oynuyor. Ama Ronaldo kaçta oynar ki? Bakayım çok kısaca bir. Abi Rashford alalım biz direkt en iyisi ya. Şimdi tamam, Ronaldo da mecbur orada. Ronaldo sağ kanatta oynar ya. Tamam abi, çok güzel. Başka forvet. Tamam, Haaland. Tamam. For, diğer mevkiler de tamam. Formamız kırmızı abi. Rakip forma olsun. Bir de rakibin kadrosuna bakalım hemen. dört dört bir bir oynuyor. Tamam abi. Hiç sorun değil. Full hücumu aldık. Hayda. Hadi Hernandez vur oğlum. Abi Marquinhos ne arıyor burada? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Uf. Helal be oğlum. Abi kale geçti. O top geçti. O top geçti. Haaland. Haaland o top. Uf. Ya sen şunu yapıyorsun ya, ben nasıl deli oluyorum ya. Uf. Güzel. Neyse. Döndük abi. Şu şekilde bir vuralım. Kötü vurdum ya. Haaland gerçekten bayağı iyi abi yani. Mbappe, Haaland bu ikisi kesinlikle takımınızda bulunsun. Hadi Rashford. Hadi oğlum sen sıyrılırsın. Vur şuradan da ortanı. Allah kahretsin ya. Rice. Rice bir geldi, bütün planlar bozuldu.
Kaçtın, kaçtın, kaçtın işte oradan kaçtın, oradan kaçtın. Vur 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 vur, kale boş, kale boş. İşte böyle. Nice, güzel bir hata abi. Adamların hatasından <laughs> faydalandık. Mesela orada rakip hani kaleye doğru sürmektense bir anda şuta bassaydı, direkt korner atsaydı rakip için daha iyi olurdu. Hani şu an hiç gol falan olmazdı. Direkt korner kullanıyor olurdu. Kaçtın. Attın. Sen de attın. Rashford attın. Cross vur. Cross vur şuna. Uf. Abi gelişine de vurmadım hani. Gelişine de vurmadığım halde cross nasıl böyle yaptın ben anlamadım ya. Allah kahretsin. Birini kessen birini kesemiyorsun. Geçti o top geçti o top geçti. Haaland sen de o top. Allah kahretsin ya. Tamam abi. Sakin. Yani ara pas geçebilecek durumdayken atmaya çalışıyorum. Şimdi aynı hatayı ben yaptım. Aynı hatayı ben yaptım. Adama dedik. Oyunda zaten gol, gol atma mantığı rakibin yaptığı hata üzerine gerçekleşiyor. Yani en ufak bir hata yaptığınızda direkt rakip gol atıyor. Hani hiçbir şekilde affı falan yok. Ya şu topu uzaklaştır gitsin bizim sahadan ya.
Two added minutes has been indicated.
Bitti abi bitti. Nice, güzel. Güzel abi, şansa da olsa bir tane attık. Şimdi rakip başladı. O kadar bekletti ki bizi abi. Hani o ara sahneleri kestim. Bak direkt yap, adamın yapacağı iş şu. Tamam, nice. Çok güzel abi. Muazzam. Yemin ederim muazzam. Ya onun tercihi şey yani sona doğru topu şişiririm. Son alır.
Aldık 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 aldık. Allah kahretsin. <laughs> Uf. Ne? Uf, Ronaldo ya.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Nice, nice. Tamam abi. Geçtiyse G G. Allah kahretsin. Abi benim aklımla mı oynuyorsunuz ya? Abi benim aklımla mı oynuyorsunuz ya? İkidir direkt bu ne ya? Rashford ne oldu oğlum sana? Bak çok güzel. Orta çok güzel abi. Vur şuna, vur vur. Tamam, sorun yok. Dakika yetmiş. Onu çekmedim. Direkt dön kaleye. Direkt dön, vur. Alisson vur. Nice. Abi. O kadar da değil kanka ya. O kadar da değil ya. O top bende. Tamam. Da uf ya bu yönlerde nasıl bir sıkıntı var? Allah'ım sana geleceğim ya Rabbim. Allah kahretsin. Yani rakip aşırı şekilde deniyor ve hani gerçekten gelecek gibi duruyor. Ha, cross, cross. Yürü oğlum. Kır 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 kır. Gerekirse kır. Kır abi kır. Heh, uf çok güzel. Gerekirse kır.
Romario'yu aldık abi. Nice. Kimi aldık? Şuraya da Neymar aldık. Nice. Dön abi.
Cristiano Ronaldo. Number seven, Erling Haaland.
Full defans abi. Full. Full defans.
Number six, Kroos. Number twenty-three, Rashford. Coming on the field, number eleven.
Hoca bitir hoca. Hoca bitir. Nice. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktik güzel. Gerçekten güzel. Hani eğer kanatlardan hücum yapıp aynı zamanda defansa ağırlık vermeyi seviyorsanız gerçekten çok güzel bir taktik. Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.
And we'd like to inform you now that the latest